Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte ASUS ROG Delta 2'yi inceliyoruz. Delta şeklinden anlayacağınız üzere bu üçgen şekilli bir kulaklık. Bu kulaklığın en büyük özelliği hem oyuncular hem de yolda müzik dinlemek isteyenler için hem Bluetooth hem de 2.4 GHz bağlantısını desteklemesi. 2.4 GHz bağlantısı için de eskisi gibi tip A değil tip C bir tane adaptörü de birlikte geliyor. Yani bunu kolaylıkla cep telefonunuzun alt kısmına takarak bunu 2.4 GHz'da da kullanabiliyorsunuz. Bu da gecikmesiz ve uzun menzilli bir bağlantı için son derece güzel. Tabi bunu verme sebepleri esas olarak laptoplar artık hep USB tip C portları var. Oyun bilgisayarına da böyle Republic of Gamers yazılı güzel adaptörünüzü takabilmeniz. Telefonla kullanmanız beklenen şey Bluetooth. Ve bunu yaparken oyun bilgisayarıyla telefon arasında hemen geçiş yapabiliyorsunuz. Telefon çaldı, telefonu yanıtlıyorsunuz. Sonra da oyuna geri dönüyorsunuz. Asus bunu fuarda Sidekick demosuyla birlikte anlatmıştı. Çok eğlenceliydi. Hemen oyunda hayatım oyundayım bile demeden telefonu anında yanıtlayıp dönme imkanı sunuyor. Tabii bu noktada güzel bir tane de 10 mm'lik mikrofonu var. Bu mikrofon da özellikle ses netliği için tasarlanmış ve de çıkartılabiliyor. Çıkartılamasa yolda bununla müzik dinlerken hep mikrofonun takılı olması çirkin dururdu. Premium dediğimiz kaliteli üst seviye bir kulaklık ve en önemli nokta tabii ki ses kalitesi. 50 mm titanyum kaplamalı sürücüleri var arkadaşlar. Şuradaki yastıkların altındaki 50 mm sürücülerin sesi gerçekten orijinal. Çünkü kulaklıkların hepsinde hatırlayacaksınız bir ara 50 mm, 40 mm neodymium mıknatıs kullanılıyordu. Bunların kullanılan malzemeleri aslında sese etki ediyor. Titanyum kaplamalı olanların sesinin metalik olduğunu söylemek biraz değişik gelecektir size ama gerçekten tiz seslerdeki o titreşim bu titanyum kaplama kulaklık sürücülerinin sesini karakter olarak biraz metalik tabir etmemi haklı kılıyor. Basları aşırı güçlü, çok sağlam, çok derin, gürül gürül basları var. Abartılı baslar, abartılı tizler, çok dengeli tonlara sahip. Bu orta tonları yani çok dengeli. Bunun haricindeki iki kısım çok karakterli. Yani nasıl karakterli diyeceksiniz? Yabancıların crisp, bizim keskin diyebileceğimiz parlak renkleriyle anlatabilecek olan canlı ve karakteristik bir sesi var ROG Delta 2'nin arkadaşlar. Anlayacağınız üzere flat bir stüdyo hoparlörünün ya da kulaklığının olması gerekenin tam tersi tasarımı var. Bunu tabii ki isterseniz daha sonra equalizer ayarı ile ortadan kaldırabiliyorsunuz. Ama başlangıçta denediğinizde ilginç gelecek. Özellikle bu diyafram türü farklı farklı ses katmanlarını birbirinden daha net ayırt etmeye imkan sağlıyor. Bunu niçin yapmışlar? Bunu oyuncu kulaklığında özellikle aslında yapmışlar. Hemen başta bir müzik olarak değerlendirdim ama müzikten çok oyunda farklı uzaklıklarda, farklı yakınlıklardaki tipleri Mekanı daha iyi anlamamız için yapmışlar. Ses uzayı ve algısı güzel bir kulaklık bu. Şuradan zaten buradan hava aldığını göreceksiniz. Bu üçgen pedlerin içi de geniş. Yani hem kulağınızın içinde bulunduğu alan geniş, hem kafanızın, kendinizin o sesi duyarken içinde hayal ettiği ses uzayı da geniş. Ve bu netlik içerisinde bir uzay, o uzayın içerisindeki sesler birbirinden daha net, daha kontrastlı bir şekilde ayrılıyor. Çok yumuşak olsun, stüdyo dediğim şekilde flat olsun diyorsanız o değil. Mesela Corsair'ın HS80 ya da Virtuoso RGB gibi modellerini incelerken orada flat ses karakterinin çok güzel olduğunu ancak bunu equalizer'la özelleştirip karakterli yapabileceğinizi söylemiştim. Burada kendinden karakterli, daha sonra equalizer'la daha düz hale getirebileceğiniz tam zıt karakterde bir şeyler söz konusu. Bu da sevenine hitap ediyor. Bence öncelikli olarak düşük gecikmeli oyunlarda tepkisel oyun oynamayı isteyenlere hitap ediyor ama tek bir tane kulaklık alayım, o kaliteli olsun, aldıktan sonra neden cep telefonuma da ayrı bir kulaklık alayım ki abi, ben bunu çantama atıp kullanırım diyen bence oyuncu ve öğrencilere daha çok hitap ediyor. Tabii bütçesi olanlara. Çünkü Republic of Gamers ürünleri her zaman için premium, fiyatları da ona göre arkadaşlar. Özellikle kulaklığın zaten tasarım ve malzeme kalitesine baktığınız zaman siz de anlayacaksınız. Bu RGB aydınlatmalar, buradaki metal kısımlar, plastik kupaları tutan iskelet ve bunun üzerindeki For Those Who Dare yazısı, güzel detaylar, şuradaki adımlamalar, adımlamaların detayları, beraberinde gelen kulak yastıkları, kulak yastıklarının dokuları çok güzel. Burada bal peteği şeklindeki kumaşları görüyorsunuz. Burada da PU leather denen, özellikle de çok yüksek sıcaklıkta %95 nemde ve 70 derece sıcaklıkta organik materyalleriyle birlikte dayanıklılık testi yapılmış olan bu farklı deriyi görüyorsunuz. Yani kulaklık yastıklarına bile çok özen göstermişler. Çok sağlam kaliteli, daha iyi ses kesen ya da daha çok nefes alan iki tane yastık seçeneğini koymuşlar. Bu yastıkların değişebilmesi önemli çünkü istediği kadar sağlam yapsın bir kulaklıkçı. Tasarladıkları kulaklıkların kulaklık pedleri eriyor arkadaşlar. Benim deri olan pedlerimden pek erimeyen bir modelle karşılaşmadım. O yüzden bir yerden sonra sarf malzemesi gibi değiştirilebilir parça bulabilmek önemli. Bir de bunları bu şekilde katlayıp çantaya soktunuz diyelim. Bu kulaklık pedleri yine yıpranıyor. Bunları çıkarıp koymak diye bir şey yok. Ama şunu çıkarttığım zaman şunu da söyleyeyim. Şuradaki sürücünün titanyum kaplamalı diyafram sürücünün üzerindeki koruma da gayet güzel. Burada yine ROG Delta 2 yazısını görebiliyorsunuz. Kulaklık pedlerinin bu şekli, delta şekli kulaklığın zaten karakteristik ve diğer kulaklardan ayrılan bir özelliği oluyor. Üzerindeki bağlantı portlarına bakalım ve bunlardan biraz bahsedelim. Bu tarafta Bluetooth bağlantı tuşu var. Bluetooth bağlantı tuşuna basılı tuttuğunuz zaman özellikle cihazları eşleme moduna girmek için kullanmanız gerekecek. Burada 3.5 mm portu var. 3.5 mm kablosu da beraberinde geliyor. Yani sadece Bluetooth değil, sadece 2.4 GHz değil, 3.5 mm ile tek bir kablo ile TRRS ile monitörün arkasına ya da tek portlu laptoplara, hatta telefonlara da bağlayabilirsiniz. Örgülü güzel bir kablosu var.
USB tip C kablosu da geliyor. Tip C, tip A kablosunu da böyle görebilirsiniz. Fakat bu kablo ile ses aktarımı olmuyor arkadaşlar. Şarj ediyorsunuz. Bu tamamen kablosuz bir kulaklık. Kablosuz kulaklığı şarj ettikten sonra bir 15 dakika şarj ettikten sonra kullanabiliyorsunuz. Pratikte normalde bu ışıkları açık şekilde 3 gün gidecek şekilde tasarlanmış. 8, 16, 24 saat çalışma süresi verecek şekilde tasarlanmış ama ışıkları kapalı şekilde 110 saate kadar çıkabildiği söyleniyor. Ben 110 saatlik bir test yapmadım. Işıkları kapalı da kullanmayı çok düşünmedim ama isterseniz kapatabilirsiniz. Bu taraftaki şu tuşa basılı tuttuğunuz zaman diğer işlev tuşuna ışıkları bir süre sonra kapatıyor arkadaşlar. Hop kapattınız. Bakın hop tekrar basılı tutarak bunu da açıyoruz. Bu da fonksiyon işlev tuşumuz. Şimdi güzel olan bir nokta, iki tane ses tekeri var dikkat ettiyseniz. Bu normalde üzerinde mikrofon ikonu olan, bastığınızda mikrofonu kapatıyor ya da mikrofonu açıyor. Mikrofonun ucundaki bu kırmızı ışık hemen yanıyor ya da sönüyor. Ama aynı zamanda çağrı cevapladığınız, konuştunuz. Oyunun sesi, mikrofonun sesi gibi ikili ayarlamaları da özellikle söylemişler. Bu dual audio özelliği, audio flow özelliği çok güzel. Hatta dual flow audio demişler adına. Burada 2.4 GHz ve kapalı olmak üzere bir tane anahtarımız. Burada da tip C portumuz var. Dediğim gibi şarj etmek ve veri bağlantısıyla gerektiğinde güncelleme yapmak için olduğunu düşünüyorum. Ama buradan ses aktaramıyoruz arkadaşlar. Yani 3.5 mm ile kullanıyorsanız mesela 3.5 mm'den de böyle bir ekstra bir RGB'dir, başka bir şeydir beklemeyin. Bunun ayarlarını yapmak istiyorsanız ekstra ROG Armoury Crate'i kurmanız gerekiyor. Armoury Crate'in 2024'teki sürümlerinden çok memnunum arkadaşlar. 2024 öncesi geçtiğimiz yıllarda sürümler 2023'te toparladı. 2022'de bayağı bir yamandı ama 2020'li yıllarda, 2020-2021 yılında arada bug'lı olduğu bir döneme de denk gelmiştik. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Kulaklıkla ilgili benim deneyimimde ofiste deneyenlerin deneyimleri biraz birbirinden farklı oldu. Şimdi rahatlık ve ergonomi konusunda buradaki farklı görüşlere değinmek istiyorum. Kulaklığı ben kafama taktığımda çok rahat olduğunu düşündüm ve çok keyifli bir şekilde kullandım. Sizleri de genel olarak uyarmak istediğim nokta bu şekilde üçgen kulaklıkların şu kulak arkasına boşluğunu özellikle bastırmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu taktığınız zaman aslında çok geniş bir alan var ve eşit dağılırsa, tepe bandı güzel ayarlarsanız ağırlık iyi dağılıyor. Fakat Umut mesela çok rahatsız buldu. Onun kafa yapısına bu kulaklık hiç uymadı. Hatta şu tepedeki şu Republic of Gamers plastik yazısının altındaki sünger, yumuşak süngerin içinde daha sert olan, daha böyle diş diş giden burada süngerler var. Bunlar daha sert. Çok yumuşak süngerin altında biraz daha sert sünger şeklinde iki katmanlı bir yapı yapmışlar. Onun altında da iskeleti hissediyorsunuz. Umut'un kafasına o gelmiş. Benim kafama o gelmedi arkadaşlar. Aramızda kafa yapısı farkı sebebiyle böyle bir hissiyat oldu. Sizin de bilmeniz gereken şu ki dünyada bütün kafa tiplerine mükemmel uyan bir kulaklık yok. Herkesin kafa tipi farklı arkadaşlar.
Bu kulaklık özellikle benim kafamda çok rahatken herkesin kafasına aynı rahatlığı vermeyebilir. Normalde bu kulaklığın rahat olması ama esas tasarım amaçlarından bir tanesi ve de sadece sürücü boyutu ya da teknik özellikleri değil, 318 gramlık ağırlığıyla da bu hafif bir kulaklık. Bu hafifliğin aslında bir tane artısı, bir tane de bilmeniz gereken eksisi var. Hafiflik uzun saatler boyunca kulaklığı taşırken çok güzel bir rahatlık sağlar ama kafayı savurdunuz mu kulağınızdan da uçup gider. İnternet kafede arkadaşınıza çok hızlı bir şekilde abi ne diyorsun diye döndüğünüzde kulaklık kafanızdan uçabilir. Çok hafif kulakların hepsinde olan bir sorun. Biraz abartılı bir senaryo biliyorum ama azıcık eğlenceli olsun. Mikrofon kalitesi. Mikrofonun ses temizliği çok iyi. Özellikle online görüşmeler, konuşmalar, 10 milimetrelik bu mikrofonun yakından baktığınız zaman tasarım ve yapısı da çok iyi. Fakat bu özellikle yayıncı ses karakterine sahip değil. Yani çevredeki gürültüde ya da bir oyun ortamında ne olursa olsun konuşmanız ve konuştuğunuzun net anlaşılması için yapılmış, takıma vur emri verdiğiniz zaman ne yapacaklarını anlamaları için tasarlanmış bir mikrofondan bahsediyoruz. Ben daha yayıncı mikrofonu karakterli şeyi tercih ederim ama Asus öteki taraftan neden mikrofon yaptı? Yayıncı mikrofonu da yaptılar arkadaşlar. Onun da incelemesini Technopat'ta bulabilirsiniz. Yani bunun mikrofonunu gerçekten TeamSpeak ya da işte Discord ya da başka bir ortamda insanlarla konuşmak için yapmışlar. Buna da özellikle de ekstradan sertifika almışlar. Bunun duyma ve işitme testlerinde kullanıcı memnuniyet puanına kadar bakmışlar.
Şu an dinlediğiniz ses kaydı ASUS ROG Delta 2 ile 2.4 GHz wireless bağlantıyla alınmıştır.
Gecikme kısmına da son bir kez daha değinmek istiyorum. Republic of Gamers'ın Speed Nova kablosuz teknolojisi var. Şimdi her kulaklık Bluetooth ile bağlanıyor. Her kulaklık 2.4 GHz ile bağlanıyor. Ya bunun yongası kaç para? İş biraz öyle değil arkadaşlar. Düşük gecikme olayın USB sürücülerinde ve arka tarafta kullanılan çiplerde yatıyor. Bunların üretim maliyetlerinden çok Ar-Ge maliyetleri söz konusu ve bu tür gelişmiş teknolojiler ucuz olmuyor. Bu Speed Nova gibi teknolojiler düşük gecikmeli ses aktarımı özellikle aynı milimetrede sürücü yaparsınız. 2.4 GHz'den bağlarsınız ya da Bluetooth'tan bağlarsınız ama aynı stabiliteyi her zaman yakalayamıyorsunuz. Gecikmesiz güzel bir ses deneyimi sunuyor. Ama Bluetooth'ta ne olursa olsun şu wireless'ın hızı, gecikmesizliği aynı şekilde yakalanamıyor arkadaşlar. Sinyal kopmaları, parazitlenmeler bütün Bluetooth kulaklıklarda, klavye ve farelerde 300 kişinin çalıştığı bir ofis ortamına koyduğunuzda Bluetooth sinyal blokajları olabiliyor. Tabii bu kulaklık için değil, genel olarak bir kulaklık incelemesi izliyorsunuz. Bluetooth ile wireless'ın hem gecikmede hem ses kalitesine ya da ses sıkıştırmasına farkının olduğunu bilmeniz için anlattığım bir konu. Son olarak Asus'un farklı kulaklıkları da var. Bunlarla arasındaki fark nedir? Özellikle pil ömrünü 2-3 katına çıkartmışlar başka modellerin ve menzili 12-15 metrelerden 25 metreye kadar uzatmışlar. Yani bu model biraz daha pahalı ama menzili daha uzun diyebiliriz. Gerçekten de sinyali doğrudan kesen duvar sayısı çok fazla artmadığı sürece Mutfağa gidip çay demleyip kulağınızda bir yandan muhabbet etmeye devam edebiliyorsunuz. Bu da önemli bir kıstas. Kulaklık 20 ila 20.000 Hz, mikrofon 100 ila 10.000 Hz arasında, USB tip C, USB tip A kullanım senaryoları dongle ile tabii ki var. Bunların hepsi güzel şeyler. RGB aydınlatma her oyun kulaklığında olmayan bir özellik. Asus'un burada Aura aydınlatması özellikle Aura'nın RGB Sync ile istediğimiz gibi ayarlanabilmesi güzel bir şey. Herkes için önemli mi? Değil ama RGB hala önemseyenler var. Özellikle de şu hinge denen askı kısmının gerçekten metal olması, diğer kısımların plastik olması yine pek çok kasa ile arada bir fark çıkartıyor. Şuraların metal olması da kulaklığın kullanım ömrünü uzatıyor. Son olarak genel kullanışlılığını beğendiğimi söylemeliyim. Bu kulaklığı kulağınıza taktığınız zaman en çok beğeneceğiniz şeylerden bir tanesi kulağın çevresinde ne kadar geniş ve ferah olduğu. Diğeri ise buradaki çift taraflı kontroller sayesinde telefon konuşmasını kabul etme ya da reddetme gibi kısa yolları öğrendikten sonra akışınızın çok iyi olacağı. Yani hem oyun oynuyorsanız hem aktif bir sosyal hayatınız varsa kesinlikle tercih edeceğiniz kulaklıkların başında yer aldığını söyleyebilirim. Oyuncular için mükemmel arkadaşlar. Müzik dinleyenler için ise farklı, değişik, daha metalik bir ses arayanlar için güzel bir seçenek, değişik bir seçenek. Ama birinci seçim hiçbir zaman müzik kulaklığı değil. Onu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz? Tek kulaklık bütün kullanım var mı? Yoksa yolda ayrı, oyun bilgisayarında ayrı kulaklık mı? Yorumlarda bekliyorum yorumlarınızı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.